Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İtalya'dan Çin'e çağrı, barış için Rusya'ya baskı yap. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Rusya-Ukrayna savaşında barış için Çin'in Rusya'ya baskı yapması gerektiğini bildirdi. Avrupa turuna çıkan Çin'in en kıdemli diplomatı Çin Komünist Partisi, Ç K P, Merkezi Dış İlişkiler Komisyonu Direktörü Wang Yi, gezisinin Roma ayağında Tajani ile bir araya geldi. İtalya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Tajani ve Wang'ın, İtalya, Çin ilişkileri ve Ukrayna'daki savaşı ele aldıkları belirtildi. Açıklamada, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının başlamasının yıl dönümünün yaklaştığı hatırlatılarak, Başbakan Yardımcısı, savaşın kurbanları için adalet, insani yardım, etkili yaptırımlar ve diplomasi aracılığıyla adil barış koşullarını teşvik için Rusya'ya baskı yapılmasının gerektiğini yineledi ifadesi kullanıldı. Açıklamada, Tajani'nin Çin, barışı teşvik etmede temel bir rol oynamalı. Pekin'in bununla ilgilenmeye hazır olduğuna eminim ifadelerine de yer verildi. Görüşmede, Başbakan Yardımcısı Tajani'nin, hem ikili ilişkilerde diyaloğun hem de A B'nin ilişkilerinin ticari-ekonomik gerekse insan hakları alanında daha geniş yelpazede yeniden başlatılması isteğini de teyit ettiği ifade edildi. Tajani'nin ayrıca İtalya ve Çin arasında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi reformu yönelik verimli ve sürekli işbirliğini de takdir ettiği kaydedildi. Wang Yi'nin Cuma günü de İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella tarafından kabul edilmesi bekleniyor. O arada, İtalyan basınında çıkan haberlerde de Wang Yi'nin Roma'daki temaslarının gündeminde, İtalya'yı yeniden Kuşak Yol projesine yakınlaştırma ve iki ülke arasında iki bin on dokuzda imzalanan ve Mart iki bin yirmi dörtte sona erecek olan işbirliği mutabakat zaptı olduğu belirtildi.